Bu bölümde Fibonacci düzeltme seviyelerinden söz edeceğim. Aslında Fibonacci yayları, Fibonacci fanları diye de devam edeceğiz. Fibonacci İtalyan bir matematikçi ve aslında bir seri oluşturup, yani mesela 1 1 diye herhangi veya 7 8 diye herhangi iki sayıyı birbiriyle toplayarak devam edip tekrar geriye dönüp böldüğünüzde her zaman 1.618 oranını elde ediyorsunuz. Dolayısıyla Fibonacci de buna altın oran olarak adlandırmış. Altın oranın ve katsayılarının, Fibonacci katsayılarının aslında teknik analizde de bir uygulanışı var ve ben hani özellikle bunun üzerinde durulması gerektiğini öneriyorum, durulması gerektiğini savunuyorum. Var olan yukarı yönlü bir hareketten kar realizasyonları gelecekse veya bir aşağı yönlü bir hareketten sonra tepki alımları gelecekse bunlar da, bu tepki alımlarında veya kar realizasyonlarında destek ve direnç seviyelerini bulmak için Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanabiliriz. Grafikte örneklersek mesela aşağı yönlü bir hareket 70.300'lü seviyelerden 48.700'lü seviyelere kadar bir satış var endekste. Yaklaşık bir ay boyunca. Özür diliyorum, haftalık grafik gerçi. Her bir bar bir haftayı, her bir mum bir haftayı temsil ediyor. Buradan artık yukarı yönlü bir hareket bekliyorsam veya yukarı yönlü bir hareketin teyidi geldiyse yapmam gereken şey en yüksekten en düşük arasına bir Fibonacci seviyesi atmak. Bakın buradaki yani bu bir düşen trendten sonra oluşan yukarı yönlü harekette bana dirençleri verecektir. Fibonacci düzeltme seviyelerinde 0.236, 0.382, 50, 0.50, 0.618 ve 0.764'ü kullanıyoruz. Yukarı yönlü harekette var olan aşağı yönlü hareket bitmiş ve bakın artık bu seviyeler her biri benim için birer direnç seviyesi olarak ön plana çıkıyor. Mesela haftalık olduğunu düşünürsek ve uçları yakalatalım.
Net olsun. Şimdi yukarı yönlü harekette aslında 70.300'den 48.600'e kadar olan aşağı yönlü hareketin %50 seviyesinde bir dirençle karşılaştığımı görüyorum. Yani 59.467 yazıyor grafikte. 59.500 diye yuvarlamak istiyorum bunu. Yukarı yönlü hareket 59.500'de daha önce bir hafta test etmiş. Tekrar geri gelmiş. İkinci hafta test etmiş. Üstünde kapatma eğiliminde, hatta kapatmış. Ancak içinde bulunduğumuz haftada bakın tekrar 50 seviyesi yukarı yönlü harekette direnç olarak çalışıyor. Destek ve dirençlerde bu bir direnç örneği iken destekte ise yani yukarı yönlü hareket yaklaşık 51.500'lerden yine 71.600'lere yuvarlayarak söylüyorum rakamları, bir hareket var. Buna da bir Fibonacci düzeltme seviyesi atarsam nasıl atacağım? En dipten gördüğü en yüksek seviyeye kadar çiziyorum. Bundan sonraki harekette, yani yukarı yönlü hareketteki kar realizasyonları, düzeltmeler hangi seviyelerde destek bulacak? Onu görebiliyorum bununla. Bakın 382 seviyesi, burası 236, burası 382. 382 seviyesi çalışıyor, tekrar çalışıyor, kırılıyor ve bakın 618, yani altın orana denk gelen 1.618 aslında orana denk gelen seviye aslında tek destek olarak çalışıyor ve yukarı yönlü hareket tekrar başlıyor. Bu yani değişik periyotlarda ve bir sürü, yani karşınıza gelebilecek her türlü harekette çizebileceğimiz bir yapı. Yani sadece buradan çizmek veya buradan çizmek bir yanlış bir doğru değil. Buradan çizdiğimde de yani bu dipten burada bir düzeltme olduğunu görüyorum. Yine bir dipten bir tepeye çizim yapıyorum. Bakın 618 seviyesinde tepki alımlarının geldiğini görüyorum. Destek seviyesi olarak çalışıyor. Birkaç örnek daha yapalım. Düzeltme seviyeleri çok önemli. Şu her yukarı yönlü harekette buradan dipten tepeye çizdiğim zaman neyi görüyorum? 618 seviyesinin destek olarak çalıştığını görüyorum ve yukarı yönlü bir hareket başlıyor. Yine şunu bir temizleyelim. Ondan sonra devam ediyor. Bakın bir tane daha elde ediyorum sonra. Yukarı yönlü bir hareket. Yine 618'den görüyorsunuz bu hafta değmiş ve yukarı yönlü bir hareket başlamış. Her seferinde, her harekette, yukarı yönlü veya aşağı yönlü harekette tersi, yani düzeltme seviyelerinde destek ve dirençleri belirlemek için Fibonacci düzeltme seviyeleri çok önemli.
Euro dolar paritesinde de bakalım buna. Burada yapılması gereken, hani içinde bulunduğumuz durum nedir? Bakın aşağı yönlü bir yani bir hareket başlamış. Şimdi ben desteğimi ve direncimi bulabilmem, yani aslında tepki alımlarının veya aslında bu sadece tepki alımı olmayabilir. Yukarı yönlü bir trend başlangıcı da olabilir. Farklı şekilde de adlandırılabilir. Nasıl bulmam gerektiği, destekleri ve dirençleri nasıl bulmam gerektiğini düşünüyorsam alıyorum Fibonacci düzeltme seviyelerini şu menüden. Bakın en düşükten en yükseğe bir çizim yapıyorum. Hassaslaştırılmış uçları, trend uçlarını. Gördüğüm şey 1.33, şuradaki Fibonacci seviyesi 1.33.41. 1.33.41'de 764'ün çalıştığını görüyorum. Ki Euro dolar paritesinde bakın düzeltme seviyesi olarak öncelikle yukarı yönlü bir hareket vardı. 382 çalıştı. 382 oldukça uzun bir süre destek olarak korundu ve 41.50 seviyeleriydi burası. 41.50 seviyelerinde aşağı yönlü hareketiyle öncelikle buradan bir alım geliyor. Haftalık olduğunu düşünürsek netleşecek. 1.36.63 618 seviyesinden gelen bir alım var. 39'lu seviyelere kadar tekrar geliyor ve şu anda bakın bir topaç oluşmuş. Nerede? 1.33.40 seviyesinde. Yani Fibonacci düzeltme seviyeleri bize bu çizimde destekleri vermişken yine Euro dolarda mesela aşağı yönlü bir hareket vardı. Aşağı yönlü bir hareket yakalıyoruz. Bu defa bunu çizmem gerekiyordu orada. Çünkü niye? Ben artık yukarı yönlü hareketin başladığını gördüğümde direnç seviyelerini bulabiliyor olmam gerekiyor. Görüyorsunuz 382'den ciddi oranda bir satış geliyor. Yani 1.31'lerden 1.26'lara kadar. Yine 618 seviyesinde de 1.48 90, 1.38 yuvarlayalım. 1.39'lu seviyelerden 1.31'lere kadar bir satış geliyor ve ciddi bir marj bu. Bunu defalarca çizebilirsiniz ve yani gördüğünüz bütün yukarı yönlü hareketlerin aslında bir düzeltmesi olacaktır. Veya aslında orası da kırıldığında, yani 764 de kırıldığında artık bu bir düzeltme değil, trend dönüşü olacak yüksek ihtimalle zaten. Kırmızıyla çizdiğim bakın 2005 Ağustos'undan nereye kadar? 2008 Mayıs'ına kadar şurada oluşmuş bir yukarı yönlü trend var. Onun düzeltme seviyelerini çizdim. Nereden aşağı yön geliyor? Bazı destekler çalışıyor gibi fakat tekrar aşağı kırıldığında 1.60'lı seviyelerden 1.26.80'e kadar düzeltmesini yapıyor ve 1.26.80'den yani tam Fibonacci 764 seviyesinden tepki alımları geliyor ve bu tepki alımları ciddi oranda, yani 1.45, 1.46, 1.47'lere kadar devam ediyor. Dediğim gibi bu önemli ve Fibonacci düzeltme seviyeleri bize aslında daha önceki videoda söz ettiğim ve trendlerle bulduğumuz destek dirençlerde acayip yardımcı olan enstrümanlar. Dediğim gibi birçok örnek çizilebilir. Buradaki harekette yani 1.19'lu seviyelerden yukarı yönlü 1.33'lere kadar bir yukarı yönlü hareket var. Bakın düzeltme nereye kadar devam ediyor? Tam %50'sine kadar 1.26'lı seviyelere kadar devam ediyor. Fibonacci düzeltme seviyelerini hareketlerin, yani var olan başlayacak düzeltmelerin desteklerinin ve dirençlerinin nerede olacağına karar vermek adına çok önemli olduğunu söylüyorum ve kullanılmasını tavsiye ediyorum Fibonacci düzeltme seviyelerinin.